Merhaba sevgili aslanlar. Bugün 14 Eylül Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün günlük hayatınızda bazı ufak tefek aksilikler meydana gelebilir. Bu da sizi günlük programınızdan biraz uzaklaştırabilir. Özellikle beslediğiniz evcil hayvanın bir sağlık sorunuyla karşılaşması veya gün içerisinde evinizde veya ofisinizde kullandığınız bir aracın arızalanması bazı işlerinizi geciktirebilir. Ancak etkiler kısa süreli, çözümleri bulabileceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 14 Eylül Cumartesi, Satürn günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay günün ilk saatlerinde Plüton'la birleşecek ve Uranüs'le kare açı yapacak. Güne biraz karamsar ve huzursuz başlayabiliriz. Bugün özellikle sabah saatlerinde bayanlarla ve annemizle olan ilişkilere daha dikkatli yaklaşmalıyız. Öğle saatlerinde Ay-Jüpiter karşıt açısı aileyle ilgili konuları biraz daha öne çıkarabilir. Duygusal ve fedakar davranışlarda bulunabiliriz. Duygusal güven ihtiyacımız artabilir. Yeme içme konularında da bugün kontrolsüz davranışlar söz konusu olabilir. Özellikle öncü grupların daha dikkatli olması gerekiyor. Bugün Mars-Uranüs arasında üçgen açı etkinleşecek. Bu açı özellikle ateş grubu Koç, Aslan ve Yay burçlarını olumlu etkileyebilir. Fiziksel performansı ve enerjiyi oldukça yükselten bu etkiyle daha hevesli, yaratıcı ve çalışkan hissedebiliriz kendimizi. Fiziksel aktiviteler, spor için bu enerji çok uygun olabilir. Ancak düşüncesiz ve riskli eylemlerden de uzak durmalıyız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.